Kızım doğru gördün mü? Bak iyice bir düşün bakayım. Şimdi gideceğim ters bir şey yapacağım. Niye söylesin Şule böyle bir şey Ateş'e?
Abi gözünü seveyim sakin ol ne olur. Ateş şimdi her şeyi birbirine katacak, onu ne yapacağız?
Ya neyi birbirine katacak 1000 yıl önceki olay?
Kendini aptal yerine konmuş hissedecek. Düşünsene abi, herkesin bildiği şeyi bir o bilmiyor. Sen konuşsan onunla.
Ne konuşacağım ben? Delikanlı çocuk ne diyeceğim?
Bilmiyorum, huzursuzluk çıkmasın. Kelebek nerede?
Yattı uyuyor. Hadi. Hadi kalk bakalım. Sen de yat uyu, bir şey olmaz. Hadi.
Sen ne yapacaksın?
Ben de bir Şule'ye bir bakayım konuşayım bir. Uyumuyorum biliyorum, kalk. Kalk! Ne istedin lan çocuktan?
Bilsin istedim.
Kızım neyi bilsin istedin be? He? Kızım hasta mısın sen? Hastalandın mı? Ya tanıyamıyorum seni. Kendinde değilsin sen.
Senin yüzünden.
Kelebek. Kelebek.
Bana bak. Sen yemedin, içmedin, yetiştirdin mi hemen Faryalı'ya?
Ben doğru olanı yaptım. Senin yaptığın doğru değil Şule abla.
Ben senden mi öğreneceğim doğruyu yanlışı ha?
Ne oluyor ya?
Yok bir şey.
Zaten bir saat döndüm durdum yatakta. Allah Allah.
Şşş. Ya bırak. Bırak avlu bakayım. Yumurta yapıver bana.
Sen kendin yap. Hatta gelsin o yapsın.
Şule.
Ne Şule? Gelsin Yıldız yapsın işte. Hem neli sevdiğini de biliyordur.
Niye hep yapıyorsun kız?
Yo yo. Kesin biliyordur. Benden önce biliyordur. Ya ben senin yaşlılığına denk geldim. Sen pek yiyemiyorsun yumurta.
Sen benim yaşıma geldin, ben senin cenazene gelmeyeyim. Neresin Gaydoros?
Yıldız'a gidiyorum işte, havaalanına götüreceğim.
Dur dur, bırak dön şimdi. Dön, Şule'yi al bir yere yerleştir gezmesin avare.
Nereden?
Turgut Reis'i otogara gidiyor, şimdi çıktı.
Otele mi geri getireyim?
Getirme getirme. Boğarım onu ben burada.
E nereye götüreyim abi?
Ya ne bileyim ben nereye koyacaksın işte koy üzme büzme bir yere yerleştirme.
Ama abi havaalanına.
Ya oğlum onu da yap, bunu da yap, daha saat var hadi, hadi bakayım.
İşi gücü bıraktık abimin. Tövbe estağfurullah. Ne yapıyorsun Şule?
Onu abine sor.
Abimi tanımazmış gibi. Arkandan beni aradı işte.
Ya bıktım kelebek, bıktım vallahi. Onun bu seviyorum ama söyleyemem hallerinden. Seni aramasın, beni arasın.
Ya 40 yıllık abimi mi değiştireceğim? Hadi Şule gözünü seveyim hadi.
Ya ben ne yapacağım kelebek? Git nereye gidiyorsan yıldız taşıyacaksan taşı.
Ya ne alakası var?
Çıkın yıldızlardan dünyadaki halinize bakın. Abinle maymun oldunuz.
Ya Şule!
Gelme peşimden.
Şarkı mıydı lan o? Abim kesecek beni ya. Açma abi. Açma. İki defa çaldırdım benden günah gitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.